Dostlar merhabalar. Bugün çok uzun zamandan beri beklediğim bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu niye bu kadar bekledim bilmiyorum. Çünkü kanalı açtığımdan beri bir şeyler sohbet etmek istiyorum ve bir şeyler üzerine konuşmak istiyorum. Ama hep bir şeylerin tam olarak mükemmel olmasını bekledim galiba. İşte zamanın gelmesini bekledim ya da daha güzel bir kamera almayı bekledim. Fakat daha sonra Süheyda'yla geçen günlerde konuşuyorduk ve bunun çok da mükemmel olması gereken bir şey olmadığını fark ettik. O yüzden bugün buradayım. Ve ilk pankekler her zaman kötü olur diye de bir video izledim dün. Bu da ilk pankekim diye başlıyorum. Bugün kararlar üzerine konuşmak istiyorum ben. Dün mesela bir şey yaşadım ve onunla başlamak istiyorum videoya. Trendeydim ve 2 saatlik bir yolum vardı. Bu 2 saatlik yolumun yaklaşık işte 1,5 saatini ya da 1 saat 40 dakika kadarını farklı bir koltukta, yani benim olmayan bir koltukta geçirmişim. Bir tane yaşlı teyze geldi ve dedi ki burası benim koltuğum ve çok netti. Yani bu kadar net olmasına <laughs> şaşırdım çünkü ben sanırım yani birisine yanlış yaptığını söylerken bile zorlanıyorum. Çünkü onun doğrusu ya bu. Biraz daha çekimser olurdum galiba. Çok net bir şekilde söyledi. Ben de dedim ki emin misiniz? 10D burası. Sonra evet işte 10D falan filan 8. vagonmuş onun bileti. Benim de 7. vagonda olmam gerekiyor 10D'de. Fakat ben 8. vagondaymış ve kadına dedim ki yok burası 7. vagon. Arkamdaki kadınlar da bana o zaman söylediler hayır burası 8. Ve hiç sorgulamadım bunun üzerine. Kalktım. Sonuçta 7. vagonda bir yerim var ve o tarafa doğru yön aldım. Çok hızlıydı ama yani gerçekten hayır falan filan hiç böyle bir şey olmadı. Daha sonrasında gerçek yerime gittiğimde biraz daha böyle ya işte burası benim yerimdi yani ben burayı seçmiştim. Hava işte orasının atmosferi daha güzeldi ve aynı zamanda tam cam kenarı, bir önceki koltuğumun öyle değildi. Daha melike gibi hissettim oradayken. Ve daha sonrasında eve geldiğimde bunun üzerine birazcık düşündüm. Niye bu kadar düşündüm bunun üzerine bilmiyorum ama belki de düşünmem gerekiyordu. Ben sanırım yani hepimizde de olabilir bu. Yolculuğumun %80'ini işte %90'ını bir yerde geçirdikten sonra ve farklı bir yere konumlanmam gerektiğinde konumlanmakta zorlanıyorum. Diyorum ki ama işte çoğunu oradaydım. Yani çoğunu bunu isteyerek geçirdim. Mesela geçen sene sınava hazırlanıyordum, üniversite sınavına. Ve sınava hazırlanırken aynı zamanda tercih vaktimin çok uzun bir vaktinde gastronomi isteyerek geçirdim. Daha sonrasında tercih dönemi yaklaştığında ve belki de sonuna doğru ya ben gastronomi istemiyor muyum acaba diye düşündüm ve şununla çok çakıştım. Sınav sürecinde buna çalıştın diye kendi üstüme gittim. Yani o an gastronomi mi istiyorum yoksa iletişim fakültesinden bir bölüm mü istiyorum? Buna çok karar vermek gibi yaklaşmadım. Dedim ki ama ben tüm vaktim boyunca buna çalıştım gibi bir şeyle yaklaştım. Daha sonrasında işte bunu fark ettim. Yani yolculuğum süresince buna çalıştım diye ondan vazgeçmek bilemedim. Ama aynısı işte bir tren biletinde olduğunda hemen kalktım. Hiç düşünmedim bunun üzerine, işte gastronomi ya da yeni medya seçmek ya da seçmemek üzerine düşündüğüm gibi yerime gittim. Şimdi böyle de düşünürken şöyle bir şey geldi aklıma.
Ben trendeyken diğer koltuğa geçerken yani hiç düşünmeme sebebim orada bana bir koltuk olduğunu bilmemdi. Ama gastronomiden işte yeni bir bölüm mü seçsem diye düşünürken orada bana bir koltuk ayrılıp ayrılmadığını bilmiyordum. Ama bana gelen o itici güç belki de sana orada bir koltuk var demekti. Yani bir anda şüphe tohumu ekilmişti ya bana, ya ben gastronomi istemiyor muyum acaba diye. Belki de o şüphe tohumu <laughs> bana gelip ya burası bizim yerimiz diyen teyzeydi. Genel olarak işte hayatta olmam gereken bir yer varsa o tarafa doğru itiliyoruz. Ya da itiliyorum, bilmiyorum. Ve bunun çok normal olduğunu, aynı zamanda işte bir şeye çalışırken ne kadar işte bir yılda çalışsam, 2 yılda çalışsam son dakika kararımın değişmesinin normal olduğunu yeni yeni kabul etmeye başladım. Ve bence sağlıklı bir düşünce tarzı da bu. Çünkü evet tamam buna çalışmışım bunca vakittir ama demek ki bana iyi gelmiyor ki o düşünce tarzı. 8 ay, 9 ay çalıştığım şeyden çat diye vazgeçebildim gibi. Yani tren metaforuyla anlatmaya çalıştım ama anlatabilmişimdir umarım. Yani orada bir sandalye bana ayrılmış ve ben oraya gidiyorum. Her halükarda işte birisi beni gelip uyarıyor ya da şüphe tohumu ekiliyor ve o sandalyeye gitmek için yol almaya başlıyorum. İlk konuşmam gereken şey buydu yani. En azından birkaç gündür bunu düşünüyordum. Ve aynı zamanda yine kararlardan, işte seçimlerden şuna da gidiyordum, geliyordum düşünce olarak. Karar verdiğimizde ya yanlış ya da doğru olduğunda günün sonunda kimi suçluyoruz ya da kim yaptı diyoruz, onu bir düşünmek istiyorum. Mesela çok yakın zamanda tanıştığım insanlar var ve aynı zamanda yakın zamanda çok yeni insanlarla da tanışıyorum. Bu yüzden çok farklı düşünce tarzlarıyla da tanışıyorum diyelim. Bazıları hem başarısını hem hatasını çok benimsemiş ve hepsini birden alıyor. Ama birkaçı da başarısını ben yaptım diye çok güzel reklamlarla sunuyor. Gerçekten yani sormadığınız halde şunu ben yaptım, bunu ben yaptım, ben buyum gibi bir yerden yaklaşıyor. Ama hatalı bir şeyle olduğunda ya da istemediği bir şekilde gerçekleştiğinde o şey hemen çevresel etmenlere gidiyor. İşte hoca bana taktı gibi bir yerden ya da hava kötüydü, yanımdaki arkadaşım konuşuyordu gibi. İşte geçenlerde bunun üzerine annemle konuşuyordum tekrardan ve şunu söyledim. Ben dışsal etmenlere bağlamayı sevmiyorum çünkü bu çok zarar veriyor. Kendimde buluyorum hatayı, yani ben yaptım. Hatasını da ben yaptım. İyi yaptıysam da ben yaptım, kötüsünü de ben yaptım ki bence çok sağlıklı bir düşünce tarzı bu. Çünkü günün sonunda havayı suçladığım an değiştirecek hiçbir şey yok ki benim hayatımda. Yani bendeki hatayı bulayım, değiştireyim ve devam edeyim, dersimi alayım gibi bir yerden yaklaşıyorum. Zaman zaman hata yapmaktan çok korktuğum için de işte mükemmelliyetçiliğimden sebep zorlanıyorum bunu şey yapmaktan ama ben yaptım o hatayı, kabul edelim, o hatalarımızı bir öpelim ve devam edelim hayatımıza. Çünkü diğeri bana biraz şımarıklık gibi geliyor. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Çok farklı bir düşünce tarzı ve çatışıyor benimle. Çatıştığında da kötü bir özellik sanırım bu. Yani son zamanlarda iyi mi kötü mü tam olarak tartamadığım bir özelliğim. Benle çatışan bir düşünce olduğunda bunu hemen söylüyorum. Bilmiyorum. İyi mi kötü mü ama işte böyle insanlarla karşılaştığımda tamam da diyorum yani bunu sen yaptın ve günün sonunda senin hayatın, yani günün sonunda bir tane hikaye kalıyor geriye. İyisiyle kötüsüyle senin yaptın. Yani şey demeyecekler işte şu şunu yaptı. Onun hayatındaki bu hata hava yüzünden de o yüzden bu halde. Hayır abi, öyle bir şey olmayacak yani. O Nobel ödülünü kazandı çünkü şunu yapmıştı ya da kazanamadı çünkü bunu yapmıştı olarak kalacak. Kimse o günkü havaya bakmayacak. Evet, biraz da sinirlendim. Çünkü beni şaşırtan ve sağlıksız gelen bir düşünme tarzı bence bu. Yani hep dışsal etmenlere bağlayamayız. Ya da bana öyle geliyor. Bağlayamam. Evet, bu şekilde düşünüyorum. Ve bugünkü konuşacaklarım galiba bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.